seksen sekiz yılında doğmuşsun.
Hı hı.
Daha aslında yolun çok başındasın yani.
Evet, evet.
Müthiş bir şey bu. Kayseri'de doğdun, sonra Denizli'de büyüdüğünü anlıyorum.
Hı hı.
Peki çok büyük bir cesaret mi istedi İstanbul'a gelmek ve müzisyen olarak kendini burada kabul ettirmek? Çünkü gördüğüm kadarıyla çok naif ve, ve birbirine bağlı bir ailesiniz.
Hı hı.
Kardeşin
Evet, kardeşim yapımcım.
yapımcın.
Ha, aynı işi yapıyoruz gibi.
Birlikte çalışıyorsunuz.
Evet, evet.
Dolayısıyla bağınız yüksek bir ailesiniz.
Hı hı.
Okuduğum şey doğru.
Hı hı.
Şimdi orada bir tedirginlik oldu mu? Yani hep beraber gidelim, beni bırakmayın, gelin İstanbul'a gidelim. Ben bir palazlanayım, bir kendimi anlatayım, yerimi bulayım, öyle dönün gibi bir durum mu oldu? Nasıl karar verdin? Aile meclisi mi toplandı?
Yok.
Evet, ben okulumu bitirdim ve artık ne oldu?
Aslında okulu bitirmemiştim. Anneme bitirdiğimi söylemiştim. Yalan söylemiştim ama okulu asla bitirmemiştim.
Hii, gerçekten mi?
Ya kırılmasın diye. Çünkü şöyle bir evre olmuştu hayatımda. Üniversiteye geçtim, babam iflas etti.
Tamam.
Ee, bu maddi olarak sıkıntıya soktu. Ben de sürekli çalışmaya başladım. İşte düğünlerde şarkı söylüyorum, özel dersler veriyorum. Hem kendi okul harçlığımı çıkartıp işte annem gerektiğinde anneme böyle yardım edebileceğim bir pozisyonda iş hayatım vardı.
Tamam.
Okulu birazcık geri plana atmıştım. E zaten o tam on sekiz yirmi üç yaşlarının arasında zaten kendini arıyorsun ki o otuza kadar asla bulunmuyor.
Evet.
Bence ömür boyu da aranan bir şey.
Şimdi diyecektim de morali bozmayayım dedim.
Aynen. Yok yok, ben de aynı şeyi düşünüyorum.
Ama kötü bir şey değil. İnsanın kendini bulmak için yaşıyor olması da tüm yaşanmışlıkların yanında böyle kendini biraz daha bulmak, biraz daha bulmak, öyle büyümek, büyümek bence de o hayat yolculuğunun bir parçası.
Dönüşmek güzel şey.
Evet.
Dönüşmüyorsan zaten bitmişsindir.
Bence de.
Hani, e, geçen gün bu konuyla ilgili bir arkadaşımla konuştum. Bir şeye, e, sabit kalamazsın insan olarak.
Evet.
O zaman da böyle bir süreçti. Çalışmam gerekti, çalıştım. Oradan İzmir'e geçtim. Hani İzmir'de biraz çalıştım. Arkadaşım vardı. O zaman işte bir erkek arkadaşım vardı. Arkadaşlarım vardı. Bir noktada şu oldu. Hani ekip arkadaşlarımla, müzisyenlerle konuşuyorum. Hep bir adım öndeyim.
Tamam.
Çünkü şu yüzden öndeyim. Olan varlığımı asla kabul etmedim. Hep daha iyi. Daha çok şey öğreneyim. Kendime biraz daha bir şey katayım. Ee, işte dinlediğim şarkıcılar dışında hani öğrenmem gereken müzikleri de dinleyip etüt gibi çalışırım hala evde. Çok sevdiğim sanatçılar vardır.
Müthiş bir şey.
Hala işte Esperanza Spalding'in en zor şarkılar, şarkılarından birini alırım. Otururum evde ona çalışırım. Şu an sahnede söyleyecek miyim? Hayır. Ama bu benim için bir ders. Ben onu bırakırsam o beni zaten bırakır. Öyle bir evreydi. Bir gün bir uyandım. Ekibime karşı, arkadaşlarıma karşı, herkese karşı böyle bir mesafe hissettim. Çünkü Onlar durmayı seviyorlardı.
Hmm.
Ben koşmayı seviyordum.
Hmm.
Aramızda böyle bir fark vardı. Annemi aradım. İzmir'deydim. Anne dedim, ben karar verdim, İstanbul'a taşınıyorum. Bu iş dedim böyle olmayacak. Ee, geliyorum senin yanına. Bir iki hafta kalacağım, sonra gideceğim dedim. Hiçbir şey söylemedi.
Peki burada arkadaşların arasında bir şey oldu mu, istemediğin bir yanlış anlaşılma hali?
Ha yok.
Ha sen de oldun, bizi mi beğenmiyorsun? Ne oldu şimdi gibi bir durum oldu mu?
Ha yok.
Yoksa evet Melek senin gitmen gerekiyor ve biz sana desteğiz gibi bir hal mi vardı?
Öyleydi ya, çünkü herkes benim çok çalışkan olduğumu her zaman bildi. Hala üniversite arkadaşlarımla konuşuyorum. Nasıl çalışıyordun kızım ya derler beni gördüklerinde. Hani bunu inanılmaz hak ettin.
Müthiş bir şey bu.
Hani etrafımızda gördüğümüz en hak eden kişi sensin. Çünkü hem ailemin sorumluluğunu hissediyordum. Biraz önce dediğin gibi biz birbirimize çok bağlı bir aileyiz. Kardeşimi ben büyüttüm. Annem babam çalışıyordu zaten.
Biraz erken olgunluk hikayesi anlatıyorsun galiba.
Yani evet, hiçbir zaman çocuk olmadım ben. Yani hani Ee, bazen onu hissediyorsun, onun yokluğunu hissediyorsun.
Bu kötü bir şey mi?
Çünkü e, şu an büyüdüğümüz için, aklımız erdiği için biraz fark ediyoruz. Böyle çocuklara ailelerinin nasıl davrandığını, neler olduğunu, işte hayatta, e, işte parka gitmek, ormanda yürüyüş yapmak aslında basit şeyler.
Evet. Evet. Gelirken e, sesli kitap dinliyorum. E, Nermin Yıldırım'ın Rüyalar Anlatılmaz. Oradaki karakterlerden biri de dokuz yaşındayken erkek kardeşi doğuyor. Ve diyor ki bizim yaşımızda dokuz yaş diyor başkaydı. Şimdi on iki yaşında çocuklar bile diyor hala çocuk ama ben dokuz yaşında artık kardeşimin ikinci annesiydim. Çünkü annem kardeşimi kucağıma verdi ve dedi ki ben annesiyim, sen de ikinci annesisin. Ondan sonra o yaşa kadar oynadığım bebeklerin hiçbir önemi yoktu çünkü artık gerçek bir bebeğim vardı diyor satırlarında.
Evet.
İçim acıdı dinlerken. Şimdi çok paralel oldu bu benim için. Çünkü sanatta çocukluk önemliymiş gibi geliyor bana. Hani ben oyuncu olarak mesela bir karakter yaratırken o içimdeki çocuğu seviyorum.
Hı hı.
Ağlarken bile ağlama tonumun coşkusu ya da öfkemin coşkusu sanki hep o iç-, içimdeki çocuktan bir hani bir şey alıyormuş, bir el alıyormuş gibi geliyor bana duygu olarak.
Hı hı.
Sende peki bu ne oldu? İsyan ettiğin yerler oldu mu? Keşke bu kadar çabuk büyümeseydim.
<chuckles>
Ya da çocukluğunu yaşayabildiğin bir oyun parkı yaratabildin mi? Çünkü o çocuk içinde hep var.
Onu yaptım zaten. Bu da üniversite, eee, zamanlarında özellikle ki hâlâ ama. Bazen o, eee, yere giderim, o küçük kız çocuğunu kucağıma alırım, sararım, sarmalarım, ona güzel şeyler söylerim. Çünkü bazen orada hâlâ içimde bazen korkuyor.
Evet.
Bazen hâlâ endişeli oluyor, bazen kaygılı oluyor. Onu bulup ona sarılıp onunla, eee, hep bir münasebet içinde zaten oluyorum. Ama, emm, keşke o kadar çabuk büyümeseydim. Ben de yedi yaşımda büyüdüm.
Evet, çabuk olmuş.
Hani, eee, Denizli'ye taşındığımızda beş yaşındaydım.
E, bakıcı bakıcı geziyorduk, anne baba çalışıyor. Bir gün bakıcının kızı e, kardeşimin gözüne yanan bir çubuk soktu. Kadın zaten bizi dövüyordu ve odaya kilitliyordu falan.
Ne diyorsun ya?
Evet, yani bunu hani zaten uzaktan gördüğün hikayelerin çoğunu insan yaşayabiliyor.
Bayağı şiddet var yani.
Yani evet, yaşadık. Şu an orayla barıştım ama aklıma gelen ilk kutu açıldığında ilk gelen şey o. Kardeşime zarar verilmiş olması. İşte birisi seni dövüyor, kardeşini dövüyor, odaya kilitliyor. Ne bir su var, ne bir tuvalet var, bir şey yok. Seni bırakıp gezmeye gidiyor. Bu e, insanca bir davranış değil her şeyden önce. Korkunç. Hatırladığım en kötü anılarımdan bir tanesi zaten bu. O gün şöyle bir şey oldu. Dedim ki anne, ben Süleyman'a bakarım. Lütfen dedim, bizi bir daha oraya gönderme. Hani bizi çok dövüyor, aç bırakıyor. İşte bak Süleyman'a da bunu yaptılar. Annem tabii çok ağladı, çok üzüldü.
Sen deli misin? Hiç, yani bu...
Yani hani ne yapacağını bilemedi. Bir yandan imkansızlıklar, ne yapacağını bilmiyor kadıncağız. İki tane çocuğu var, işe gitmek zorunda. Yabancı bir gurbette yani, onun için gurbet orası. Yani sabahtan akşama kadar bazen gece yarıları boyunca o tekstilde, yani insanların içinde sabaha kadar çalışıyor. Benim annemi günlerce görmediğim zaman var. Annem de yani çok iyi cesaret ve güzel de bence. Hani beni en çok büyüten şeylerden biri odur. Tamam dedi. Hani evet, yapacak bir şey yoktu çünkü.
Sen yedi yaşındasın.
Bakabilecek kimse yok, para yok. Ee, böyle ne bileyim high sosyetik bir kreşe ya da bir şeye, bir yere gönderebilecek durum yok. Arıyor zaten kadının çözümsüzlüğün içinde. Akrabalara koşuyor, oraya koşuyor, buraya koşuyor. O diyor ben çalışıyorum. Komşu diyor ben bakamam. O bilmem ne diyor. E biz de kendi bacağımızdan asılmak zorunda kaldık. E ben evde kardeşime bakmaya başladım.
İlk günü hatırlıyor musun?
Çok hatırlamıyorum. Ee, o mesela o ev, oradaki yaşadıklarım üç aşağı beş yukarı aklımda. Ama gerçekten çocuktum yani, hani hatırladığım şeyler de çok çocukça şeyler. Çok hani bazen kardeşimle hatırlarız böyle.
Evet.
Böyle bir şey yapıyorduk, hatırlıyor musun? Ne kadar salakmışız <laughs> falan diye böyle.
Ya.
Çünkü evde iki tane çocuk. Aramızda üç buçuk yaş var. Hani komik oluyordu, ne oluyordu ama e, o yedi yaşında artık kardeşine bakan kız yemek yapmaya başladı. Evi temizlemeye başladı. E, işte kardeşi hasta olduğunda bakıyor, dışarıda olduğunda arayıp buluyor.
Peki okul?
Gidip geliyordum. Okula gittiğim zamanlar işte e, bir komşumuz falan Süleyman'ı idare ediyordu. Sabahçı oluyordum.
Tamam.
Hani öğleyin gelmiş oluyordum okuldan.
Yarım gün.
Ondan sonra Süleyman bende.
Ee, yedi yaşı, sekiz yaşı, dokuz yaş oralar e, böyle çok hayal meyal değil, hatırladığım şeyler de var ama bazı, herhalde bazılarını hatırlamak istemiyorum. Ee, özellikle ki kafamdan silmişim. Yani eve birisi geldiğinde misafir mi geldi, annem babamdan önce mi geldi, onların karnını doyurdum, yemek yapardım. Ee, boyum çok kısaydı böyle, altıma bir tane tabure koyardım. O bulaşıkları öyle yıkardım işte, ne bileyim yemek yapardım. Süleyman'ı bulurdum, onu yıkardım, temizlerdim. Annem gelince kızmasın üstü başı pis falan filan diye. Bunları yapıyordum. Ondan sonra zaten işte dediğim gibi on yaşında kadın oldum, anne oldum. Evde her şey oldum yani. İki anneyle biz o evi götürdük gibi. Sonrasında işte biraz durumlar düzeldi. Annem ben liseye tam geçmeden ortaokuldayken bir iki yıl böyle evde kaldı. Ama orada da annem mesela büyük travma yaşadı. Şimdi Süleyman'ı ben büyüttüm. Onun için anne benim.
E tabii.
Dışarıya çıkacak. Böyle gelip benden izin istiyor. Abla dışarıya çıkabilir miyim? Ben de diyorum çık ya da çıkma. Annem şey demeye başladı. Niye ona soruyorsun, bana sorsana falan. Gidip anneme soruyor. Anneciğim dışarı çıkabilir miyim? Çıkabilirsin oğlum. Sonra geliyor, abla annem izin verdi dışarı çıkabilir miyim?
Aşkım.
Hani böyle annem çıldırıyordu falan. Bu hiç geçmedi. Bu hala var aramızda. Biz hem abla kardeşiz, hem anne çocuk ilişkimiz var, hem de arkadaş ilişkimiz var. Hepsi birbirine çok bağlı. Yani böyle gurur duyduğum bir kardeşim var her şeyden önce. Onu da söylemeliyim. Nereye gitsem böyle bahsedildiği an onure oluyorum. Böyle çünkü şey diyorum, seni iyi yetiştirmişim <laughs> falan diyorum.
Ben güzel büyüttüm seni.
Böyle şeyler söylüyorum. Bunlar hani a, üzüldüğüm, travmalarını yaşadığım, sonradan bu travmaları tamir etmek için uğraştığım, hala uğraştığım bir alan, bir bölge benim için. Ee, kırık dökük, yaralı tarafları var. Herkesin olduğu kadar. Ama benimki bir tık daha zordu. Ama o zorluklar beni buraya getirdi. Ben yedi yaşında mesela evde babamın askerlik defterini bulup, çocuksun ya her yeri karıştırırsın.
E?
Buldum, hayatımda ilk defa şiir okuyorum. Annem babam ilkokul mezunu, evde ne kitap var ne bir şey. Hiçbir şey yok yani okuyabileceğim, bakabileceğim. Buldum defteri, şiir var, böyle süslü cümleler falan böyle. Dedim bu ne? Bu yani hani bana hitap eden bir şey. Anneme yedi sekiz yaşında evde aşk mektupları yazmaya başladım. Aşkın ne olduğunu bile bilmiyorum.
Gerçek.
Ama o içimdeki o e, ozan demek ki doğduğum andan beri vardı.
Var.
Ve e, herhangi bir yaşadığım şey aslında ona bir şey ekliyordu. Orada mesela o evdeki yalnızlığın içinde bulduğum o e, defter benim ilk bestemi yapmama sebep oldu, mektuplarımı yazmama sebep oldu. Sonra beni müziğe ve içimdeki o sanatçıya daha çok bağlayan e, böyle bir ip gibi oldu, sıkı sıkıya. Sonra o kördüğüm oldu <laughs> zaten. O ip şimdi hiç kopmuyoruz. Yani İnsanın hayatındaki her şey e, kişiyi bir yere götürüyor. Zaten çok klişe bir cümle bu ama e, beni de o çocukluk, o acı, o hüzün, o gurbetçilik, bunların hepsi beni şu an nasıl bir insan olduysam bu insan yaptı. Melek kim? Orada yaşayan, acılarını biriktiren, sonrasında inanılmaz asi, alternatif bir kadına dönüştüm. Bu zaten ergenlikte buna yansıyor işte.
Tabii, tabii.
İnanılmaz rock şeyler dinliyorum, Jethro Tull'lar, flütler çalıyorum falan. Bu evre geçti. Üniversitede yine bir sorumluluk. Babam bana söyledi mesela, kızım hani madem bu işi çok istiyorsun, çünkü ben öğretmenlik de yaptım.
Evet.
Ben İstanbul'a geldiğimde saat sekiz buçuk altı bir kolejde öğretmendim. Oradan çıkıp vapurda çalıyordum. Oradan çıkıp barda çalıyordum. Saat dörtte eve geliyordum. Sekiz buçuk dersine kalkıyordum. Hafta sonlarda nereden baksanız işte her zaman böyle sekiz ile on beş arası değişen öğrenci sayım vardı. Özel öğrenci. Bunların hepsiyle ancak geçinebiliyordum. Yani bir tane böyle eski bir evin müştemilatında kalıyordum falan. Hani kapısı penceresi bile doğru düzgün yoktu. Hani şu an bunu böyle anlatıyorum ama üzgün değildim mesela.
Ama bu çok gurur duyulacak bir hikaye Melek. O yüzden böyle hiç araya girmeden hayranlıkla seni seyrediyorum. Ee, tam da benim için hayatın özeti bu. Bütün zorluklardan böyle programın başında söylediğim gibi sürekli çiçek açıyorsun sen.
Biraz önce işte Çehov'un o sözü, hani hayatınızı işte yaşayıp bitirmeyene.
Hayatınızın sonuna kadar yaşamadıkça tarihinizden şikayet etmeyin.
Evet, yani hani elbette ki şikayet ettiğim anlarım oldu ama bunların hiçbiri mesela şey değildi.
Olmaz mı?
İsyan, Allah kahretsin falan filan gibi değildi de ben her zaman olumsuzluklardan olumlu bir şey çıkarmaya çalıştım. Olmadı mı? Bir nedeni var. İşte babam bana söyledi, kızım ne bir albümün parası vereyim sana, yap bu albümü rahatla.
Hı hı.
Dedim yapamam baba. Bu bir kumar dedim. Olmayabilir. Ve ben hani bu parayı kullanıp ondan sonra denemiş olsam da olmazsa çok daha fazla yıkılırım. Ve babamın parasıyla bunu yapmak beni daha çok
Tabii.